Mensupları, değerli meslektaşlar, ülkemizde akademik eczacılık bundan yüz yetmiş yedi yıl önce başladı. Günümüzü eczacılık fakültelerimiz, ecza kooperatiflerimiz, eczane çalışanlarımız ve yaklaşık otuz bin eczacımız ile birlikte tüm hafta yayınlanan etkinliklere kutluyor olmanın mutluluğu içindeyiz. Değerli meslektaşlarım, birinci basamak sağlık hizmetinin önemli bir bileşeni olan ve sistemin kılcal damarları sayılan eczaneler yanlış politikalardan nasibini alıyor. on yıllardır uygulanan sağlık politikaları ve ilaç fiyatları üzerine yapılan baskılar sonucu eczacının içinde bulunduğu ekonomik darboğaz son bir yılda daha da derinleşti. Söz konusu uygulamalar nedeniyle bir sağlık kuruluşu olan eczaneler artık sağlıklı hizmet vermekte zorlanmaya başlamıştır. Bugün eczacının yüzde altmış beşi kredi batağı içindedir. Pek çok meslektaşımız eczanelerini sessiz sedasız kapatmak zorunda kaldılar. Kamu lehine tek taraflı tasarruf politikaları arttıkça eczane ciroları ve gelirleri azalmakta, buna karşın giderlerimiz artmaktadır. Nitelikli bir ilaç hizmetinin sürdürülebilirliği açısından bu durum bizlere büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Değerli basın mensupları, parası olmayanın sağlık hakkının olmayacağı yeni bir dönem maalesef yakından daha yakın. Bugün hastalarımız sağlık hizmeti alırken ilaç katılım payı, muayene katılım payı, reçete ücreti, ilaç fiyat farkı, kutu başına ilave bir T L, öyle özel hastane fark ücreti, tetkik fark ücreti, erken muayene fark ücreti, öncelikli tetkik ücreti, istisnai sağlık hizmeti gibi farklı isimler altında cebinden ödeme yaparak sisteme finanse ediyor. Oysa sağlık devletin birkaç temel ödevinden biridir. Sosyal devlet ilkesi içinde kalmalı ve ücretsiz olmalıdır. Daha önemlisi devlet bu hizmetin verilmesinde etkin, önde ve ağırlıklı olmalıdır. Yıllarca yapılan prim ödemelerine, prim ödemelerine ödenen dolaylı ve dolaysız vergilere rağmen devlet anayasal bir hak olan sağlıktan elini çekmekte, hastaları liberalizmin bir başka oyunu olan ve tamamlayıcı sağlık sigortası denilen bir uygulamaya mahkum etmektedir. Bu durum kamuoyu vicdanıyla birlikte bizleri de son derece rahatsız etmektedir. Sevgili meslektaşlarım, Eczacı Odası olarak meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek için yoğun çabalarımızın yanı sıra ülkenin tüm sorunlarında eczacılar adına çalışmayı da kendimizi görev bildik. Bu yıl bölgede yaşanan olaylar bizim on dört Mayıs Eczacılık Bayramı'nı kutlamamızı olanaksız kıldı.